Evet, cinayetteki sır perdesi aralandıkça korkunç detaylar da ortaya çıkmaya başlıyor. İşte görmüş olduğunuz bu bölgede tam nokta teyit edemiyoruz ama Pınar Gültekin'in cesedi bu bölgeye atıldı. E, cinayet şüphelisi tarafından bir varile konduktan sonra cesedi üzerine beton dökülerek bu e, kırsal bölgeye bırakıldı Pınar Gültekin'in cesedi ve dün akşam işte özel ekip kurulmuştu beş gün önce. Üniversite öğrencisi kızı bulmak için o özel ekip çalışmaları neticesinde sabaha karşı bu bölgede Pınar Gültekin'in bir varilin içerisinde üzerine beton dökülmüş cesedini bu noktada buldu ve işte bu saatten sonra da artık cinayetin sır perdesi aralanmaya başladı. Evet, beş gün önce Pınar Gültekin Akyaka'daki, Muğla Akyaka'daki evinden çıkarak, yalnız yaşadığı evinden çıkarak Muğla merkeze gitmişti. Menteşe ilçesinde bir A V M alışveriş merkezinde en son saat on beşte kız kardeşi Sibel Gültekin'le birlikte en son e, telefon konuşmasını yapmıştı ve bu saatten sonra perde kapandı ve işte Pınar Gültekin'in e, ailesi, İstanbul'daki ailesi polise ve jandarmaya kayıp ihbarında bulunmuştu ve o saatten sonra genç kızı bulmak için e, bir amansız takip başlamıştı. Sonrasında Muğla'da bar işletmecisi olduğu belirtilen C M A üzerinde özel ekip şüphelerini yoğunlaştırdı. A V M bölgesinde güvenlik kameraları günlerden bu yana tarandı ve işte bir iz bulundu ve e, o şahıs gözaltına alındı. Yapılan sorgusunda genç kızı öldürdükten sonra işte bu bulunduğumuz bu bölgeye varilin içine koyarak attığını itiraf etti ve sabah saatlerinde burada özel ekip çalışmalarını tamamladı. İşte genç kızın cenazesi Muğla Adli Tıp Kurumu'na getirildi. Tabii ki ailesi perişan durumda. Acı haberi aldıktan sonra yıkıldı. Şu anda tabii ki detaylar yavaş yavaş artık gün yüzüne çıkmaya başlıyor ama ümit ediyoruz ki ilerleyen dakikalarda daha net ve teyit edilmiş bilgileri sizlerle paylaşalım. Özetleyecek olursak genç kızın maalesef varile konup üzerine beton dökülmüş cesedi sabah saatlerinde bu bölgede bulunmuştu diyerek gelişmeler oldukça bizler sizlere aktaracağız diyerek sözü şimdilik buradan size bırakalım.